Selçuk Hoca ile artık ders yapmayacaksınız Rüya. Gerçekten değil.
Kışkırtma videosu mu?
Hayır. Tamam verelim anneciğim. Gerçekten üzüldün mü ya o kadar? Herkese Paris'ten <laughs> değil değil arkadaşlar. Herkese bizim evden, hani Rüya'nın odasından merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar çok enerjik bir giriş yaptım çünkü buradaki enerjiyi acil bir şekilde yükseltmem gerekiyor. Malumunuz bugün pazar akşamı yeni okul dönemi başlıyor. Yeni bir heyecan. Hazır mıyız? Yeni döneme hazır mıyız? Öncelikle onu soracağım. Ada sen hazır mısın?
Hazırım.
Sen hazır mısın Rüya?
Hazırım.
Bu dönemin bomba gibi geçmesini diliyorum. Ne yapıyorsun masana sen? Ar- bir, bir saniye bir saniye arkadaşlar. Hiç saklımız gizlimiz yok. Ben bu odaya geldiğimde odada ne yapılıyordu gösteriyorum hemen. Masanın altında görmüş olduğunuz çekirdekleri çitliyorlardı.
Hmm.
Video çekeceğim deyince hemen öyle pıtı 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 koydunuz. Bizden bu bilgiyi saklayamazsınız. Bu arada ben de itiraf edeyim, çekirdek çitlemeyi çok seviyorum. Çekirdek çitlemeyi sevenleri yorumlarda çekirdek dedikodu gidik.
Çekirdek çitleyerek dedikodu yapmak. <laughs>
Gerçekten böyle bir gerçek var. Şak. Ben de seviyorum bunu yani. Çekirdek çitlemeyi sevenler yorumlara yazsınlar. Videomuz alakası yok ama biz şimdi ne yapacağız Rüya biliyor musun? Yeni ders programının açıklanmış. Yeni dönemin başlıyor.
O zaman ders programını açıyorum.
Yeni ders programını gönderdim sana telefonundan. Aç bakalım. Ee, yeni ders programına göre çantanı hazırlayacağız.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hazır mısın çanta hazırlığına?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bakmadan önce.
Evet.
Ben uzun zamandır bedenimin üç dört olması istiyorum.
Peki hangi gün olsun istiyorsun beden?
Hangi gün olacak?
Sizin cumaydı değil mi?
Evet, Cuma'ydı. Hangi gün olacağı çok önemli değil benim için ama üç dört olması niye çok istiyorum biliyor musun?
Geçen dönem niye?
Çünkü bizim ilk ders beden eğitimi oluyor. Hoca şey yapıyor, atlatıyor, zıplatıyor.
Ha, normalde cuma ilk iki ders mi?
Ee, ama ondan sonraki derste boş bırakıyor. İsterseniz voleybol oynayın, istiyorsanız basketbol oynayın, istiyorsanız futbol oynayın. Jimnastik yapın.
Diyor serbest bırakıyor.
Serbest bırakıyor. Ve e, dördüncü saatten sonra bir de kırk dakikalık teneffüs var.
Hı hı.
Mesela diyelim ki e, dördüncü ders olduğu zaman seksen dakika kadar neredeyse teneffüs yapmış oluyorum ben.
Ha, sen o yüzden üç dört olsun istiyorsun. İlk iki ders olduğunda benim bak ben hep şöyle düşündüm. İlk iki ders olursa eğer yoruluyorum bir daha gün boyu falan diye bir şey beklerken o sırada teneffüsle bedeni birleştirmeye çalışan Rüya şoku bana. O zaman aç bakalım programı. Ben aç, ben açayım.
Dur ben dur.
Tamam hadi sen aç. Ama programı ben gördüm öyle söyleyeyim sana. Ama bedene hiç bakmadım, bunu itiraf edeyim.
O zaman okuyorum bir dakika. Gram gram açacağım.
Gram gram.
Gram gram.
İlk gram.
Pazartesi ilk iki ders Türkçe, Türkçe, matematik, matematik, İngilizce, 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 İngilizce.
Bu arada İngilizce İngilizce dört ders arka arkaya değil mi? Sana bir haberim var hazırsan eğer.
Bir şey söyleyeceğim. Ee,
Sadece Vildan Hoca'nın dersleri var artık. Sen yani Vildan Hoca'yı çok seviyoruz ama Selçuk Hoca ile artık ders yapmayacaksınız Rüya.
Gerçekten değil.
Kışkırtma videosu mu?
Ay şu an o kadar üzüldüm ki. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Selçuk Hoca bu E B A'dan bize ödevleri veren, hatta e, Rüya'nın bazı videolarını izleyip yorumlarda benim karşılaş. Ay hocam aman hocam ya utandığım bir durumda böyle bir anda böyle isim soy isim gördüm. E, yorum yazmış Rüya işte gerçekten o kadar zor mu E B A'lar falan filan diye. Dedik ki hocam bunlar zor, daha da zorunu verin dedik ama artık veremeyecekmiş. Çünkü maalesef Rüyaların dersine girmiyor. Bu biraz üzücü bir haber oldu değil mi?
Ne videoya beş dakika ara verelim.
Tamam verelim anneciğim. Gerçekten üzüldün mü ya o kadar? Ne kadar üzüldü Rüya da sence?
Ya ben Selçuk Hoca'yı gerçekten çok seviyorum. Ben bütün öğretmenlerimi çok seviyorum. Ama böyle çok sevdiğim öğretmenlerimden biriydi Selçuk Hoca.
Selçuk Hoca yemek...
Selçuk Hoca çok iyi. Yemekhanede biraz konuşmuştuk. Defne'lerin de sınıf öğretmeni.
Evet.
Evet, yemekhanedeki o beş dakikalık sohbet bile değil mi başka bir şeye taşıyor öğretmenlere.
O kadar e, biz dalmışız ki sohbete, bütün bir teneffüs boyunca adamla sohbet etmiştik.
Vallahi ne kadar güzel. Ben böyle öğrenciyle sohbet eden, onları dinleyen öğretmenlerin gerçekten kıymetli olduğunu düşünüyorum kendi şahsım adına. Tabii ki de eğitimcilik başka bir şey. Bütün öğretmenlerimizin iyi eğitimci olduğuna eminim. Ama böyle küçücük hareketler bence çocukların hayatında onları, çocukların kendilerini sevmeleri ve o dersi sevmeleri için çok ciddi bir adım oluyor bence. Bu noktada da Selçuk Hoca gerçekten bizim e, gördüğünüz gibi Rüya ve Adanın gönlünü kazanmıştı. Neyse önümüzdeki seneye ya da önümüzdeki dönemlerden birinde belki bir sürpriz olur. Hayat bu ne getireceği belli olmaz. Devam ederiz. Ya niye ayrılık videosu oldu bu ya? Beni de duygusala bağlattınız burada. Hadi çanta hazırlayacağız biz. Kalkın. Bomboş çanta arkadaşlar. Yıkanmış ama temizlenmemiş. Nasıl kirlendiyse ben bunu yıkadım temizlenmedi biliyor musunuz? Temizlenmeyen çanta olmuş yani artık. Bakıyorum herhangi bir şey koyduğumu zannetmiyorum. Şimdi gizli gizli çekirdek yemeği bırakıp tamam hadi bakalım.
Dama girdik.
Yarınki ders programına göre çantanı hazırlıyoruz. Kalem kutunu hazırlıyoruz.
Bir dakika, ben ders programının ikinci şeyinde kaldım. Sen İngilizce'den sonra.
Ham dur ya. Onun da derdi beden eğitimi. Ne zamanmış beden eğitimi?
Dur, bakmayacağım.
Bakma. Beden dersini sevenler arkadaşlar yorumlara bekliyorum ya. Beden eğitimini sevenler. Kimler çok seviyor beden eğitimini?
Yarın değilmiş.
Salı yok. Pazartesi yok.
Hayır hayır. Ya e, yarın pazartesi yok.
Salı var mı?
Bakıyoruz, yok. Yar, e,
Çarşamba.
hayır, salı günü Türkçe Türkçe fen sosyal.
Bütün şeyi okuma. Bedeni şu an bütün bütün herkes şu an bedeni merak ediyor.
Çarşambaya bakıyorum.
Yok mu?
Yok.
Perşembe. Ya ben de bakacağım ya.
Yok.
Ben de bakacağım.
Cuma günü. O zaman.
Oo, Cuma'ya kaldı.
<gasps> Üç dört.
Kaldır bakalım.
Galiba biraz sevindi.
Sakin olacağım. <laughs> <laughs> Cuma günü üç ve dördüncü ders. Teneffüsle bedenin birleştiği anlar arkadaşlar. Burayı tamamladıysak eğer
Uzatmalara gideceğiz biz.
uzatmalara gidiyoruz ve de artık çantayı topluyoruz. Hadi bakalım yarın derslerini çıkartalım. Matematik. Bunun İngilizce olduğunu düşünüyorum.
Hayır o şey.
Bu senin mi ya? Senin yazı ne kadar güzelmiş. Şu anda görüyorum, vallahi bayıldım. Bir ara, bir ara, bir ara çok küçük yazıyordun sen.
Bir dakika getirsene, orada, orada nasıl yazmışım yazıyı? Artık böyle yazıyorum.
Çok güzel gerçekten yazın. Bayıldım.
Bazen bir tık küçülüyor ama geri şey yapıyorum.
Aferin sana. Bakıyoruz. İngilizce defterini verdim. Bu da İngiliz. Bu da İngiliz.
Aa, bu arada size işlediğimiz konulardan birkaç tane göstermek istiyorum.
Bu arada bu İngilizce defterim değil diye bana bir uyarı geldi arkadaşlar.
Evet. Bu benim online ders İngilizce defterim.
VAR sisteminden. Bu online
Bir dakika, online
Rüya size bu hafta
İngilizce alayım.
ders İngilizce defterim ne?
bundan ödev verdi mi? Size bu hafta bundan ödev verdi mi?
Size bu hafta bundan ödev verdi mi? Konuş.
Verdi.
Geçen hafta vermiş olmalı. Sınav haftasında ödev mi verdiler size?
Ha evet.
Bugün, ay yarın.
Ee, müzik yok.
Tamam, o zaman koyma.
Ama onu yine koy, dolabıma koyarım.
Al götür koy. Şimdi kalem kutusu nerede? Kalem kutusunu çıkartalım. Bu arada Ada bir şey söyleyeyim mi sana?
Anne.
Şuraya bak, komple. Komple. Şunun kokusu çok güzel biliyor musun?
Onun devamı var içeride.
Gel. Uzat. Bileğini uzat. Ama bileğini açarsan daha kolay olur.
Anne bir şey söyleyeceğim bana ama kızdım.
Söyle bebeğim. Kızacağım, söyle. Sen söyle, ben kızacağım.
En sevdiğim kalemimi kaybettim. Hatta onu bir ara o kadar çok seviyordum ki onu e, azar azar kullanıp kirletmemek için sınav kalemi yapmıştım.
Gerçekten mi? Hayatta hiçbir şeye bu kadar fazla değer vermemen gerektiğini öğrendiğini düşünüyorum. O zaman sana o kalemden bir tane daha alma sözü veriyorum. Ve o sırada gloss sürmeye karar veren Rüya. Hadi hadi çantanı hazırla. Kalem kutun nerede Rüya?
Kalem kutumu çıkarayım.
Çıkartalım lütfen. Kalem kutusu. Ada bir şey söyleyeyim mi sana? Rüya küçüktü bir gün. Biz de bir yere gitmiştik ve <laughs> bir daha yap, aynısını bir daha yap. Ne diyordu arkadaşlar arkada. Biz de şöyle olmuştu. Ee, bir yere gittik, tam çıktık ve Rüya da küçüktü. iki yaşında falandı. Ben Rüya'ya seslendim. Rüya asansörü çağırsana diye. Yine çekemedim, yine dans ediyordu. Rüya asansörü çağırsana diye Rüya şöyle yaptı arkadaşlar. Asansör. <laughs> Hangi kalem kutunu götüreceksin bu hafta?
Bu hafta bu.
Bu hafta bu. Ada, Rüya'nın kaç tane kalem kutusu var biliyor musun?
Kirazlı olan bu.
Vallahi biliyor o da ya. Şaka yapmıştım yani. Ben beş yüz tane falan diye dalga geçecektim. Birden saymaya başladı.
Yarısını annem verdi.
Kirazlı, çilekli, meyveli, meyvesiz, simli.
Ama kirazlıyı zaten birlikte aldık.
Evet.
Ha, ondan dolayı biliyor o zaman. Benim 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 hatam.
Bir de ben artık bir şey yapmaya başladım.
Pembeli çünkü.
Ne yapmaya başladın? Bakayım ne var içinde? Ne var? O ne?
O ne?
<laughs> Yok.
Ataş mı götürüyorsun okula? Bu ayıp.
Peki hediye.
İpek. İpekçim, bu güzel hediyen için teşekkür ediyoruz.
Seviyorum.
Seviyor musun İpek'i?
Bunu ne yapıyoruz biliyor, biliyor musun?
Ne yapıyorsunuz?
Atıyorum e, onda onda bir tane daha var, atıyorum kulaklarımıza sokuyoruz.
Takma tırnak mı yapıyorsunuz ondan?
Ay çok acır. <laughs>
Hayır kanka, hiç acıtmıyor vallahi.
Hayır, o tarafıyla değil, bak şu tarafıyla yapıyorlar. Çok saçma bir şey ama. Yani çok saçma ama
Şurası çok acıtır ama.
Bu da kulağına küpe olsun.
bir şey. <laughs> Soğuk esprilerde biz. Kalem kutunu verir misin bize? En sevdiğin kalemi kaybettin. En sevmediklerim burada. Arkadaşlar kalem kutuları burada. Kirazlı olan burada. Bu sadeli.
Altta da devam ediyor.
Bu morlu içerisinde şey olan ve arka altından toka çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Zaten boya şeyi.
Niye benim masamı dağıtıyoruz Emir?
Kimin masasını dağıtalım? Benim masamı dağıtalım. Senin çantanı <laughs> topluyoruz. Atma bak, bunları hep dağıtıyorsun. İki tane kırmızı kalemimiz var. Bir tane
Don't stop.
bir tane bu var ama bunun galiba şey yok. Oo, kimleri görüyorum kimleri. Hoş geldiniz efendim.
Galiba.
Ne oldu sana ya? Geldin ve sakatlandın gittin. Az önce Rüzgar var sisteminden bana bir uyarı geldi biliyor musun? Yanlış defteri vermişim Rüya'ya. Ben yanlış İngilizce defteriyle gönderecektim onu. Topladın mı?
Dans etmeye başladım.
Dans etmeye başladın.
Topladım.
Bir şey söyleyeyim böyle. Aa, bu kalem de benim en sevdiğim kalemlerden birisi. Senin en sevdiğin kalemin hangisi? Ben öyle bir kalem hatırlamıyorum ya.
Bana kırtasiyeden aldım.
Kırtasiyeden aldım. Yok ya, normalde kalemleri manavdan alırım ama kırtasiyeden aldığım kalemi kaybettiysem bozulurum. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bu var, bu var, bu var. Şu var. Çalışıyor mu bunların hepsi? İlk sorum. Ucun var mı? İkinci sorum.
Yok şu anda.
Ee, son sorum da şu. Silgin var mı? Hepimiz hatalar yaparız. Önemli olan silebilmek yaptığımız hataları. Silgi özür dilemek gibidir arkadaşlar.
Silgim, silgim vardı.
Silgi benim için önemli. Silgisini kaybetti.
Senin sınav kalemin bu değil miydi kanka?
İnanılır gibi değil. Silgiyi kaybeden Rüya. Nerede silgi?
Kanka senin sınav kalemin bu değil miydi?
Al silgim burada. Rüya, bu silgi senin olamaz.
Kanka buydu.
Anne kaybetmemişim.
Rüya bak. Okey. Bu silgi senin olamaz.
Anne kaybetmemişim.
Bak burada tam bir diş boyu var. Bu senin, bu senin dişinle uyumlu değil.
Bunu ben yaptım. Bu eskiden sarıya boyamıştım ve bu bir Pac-Man'di. I am Pac-Man yapıyordum.
Gerçekten annem ilkokula geri mi dönsek diye
<laughs>
Rüya kaybetmiş kalem, kaybetmemiş kalemini.
düşünmeden edemiyorum. Ve kalem kaybolmadı. Çok mutluyum arkadaşlar. Bir masraftan kurtuldum. Bir kalem masrafım yok artık şu anda. O kadar mutluyum ki.
Ama anne bir kalemim daha bozuldu benim.
Arkadaşlar yeniden masrafa girdim. Az önce mutluluğum komple gitti yani şu an. Evet, burayı da toplayalım. Yeni döneme hazır mıyız? Ne oldu?
Yara var.
Son olarak arkadaşlar müsaadenle Rüyacığım şu yaptığın eseri.
Anne ama.
Evet Rüya lütfen, çok güzel.
Hayır anne bunu.
Nasıl yaptın bunu?
Bunu eee efkarlı
<laughs> Efkarlıyken. Karanlık bir geceydi arkadaş. Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu ilk nasıldı biliyor musun?
Rüya gerçekten ee, gördüğünüz üzere
Simsiyahtı. Anne bunu gösterme. Bunu böyle şey olarak çizdim böyle.
karalama gibi bir şey.
Karalamasyon gibi oldu.
Sen hep böyle diyorsun çizimlerine. Gerçeğini çizsen nasıl olacak?
Sen güzel bir tane çizdim.
Ara çekerim bak, arkama geçen dans ediyor, hepinizi yakalarım. Arkadaşlar bu videonun arka planı görseniz.
Arkadaşlar bir şey merak ettim ben.
Herkes dans ediyor. Ben kameraya çevirdiğim anda duruyorsun. O zaman videoyu bitirelim diye düşünüyorum.
Ben Hayır benim
Bu arada arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Hazırsan E B A'da sınav sonuçları yavaş yavaş belli olmaya başlamış. İki tanesine baktım arkadaşlar, söylemeyeceğim. Ee, belli olan diğer soru. <laughs> Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel, gitme. Ne demek neden baktın? Daha henüz iki tanesine baktım sadece. Yakın zamanda hepsine bakacağım. Arkadaşlar eğer isterseniz Rüya'nın E B A'daki sınav sonuçlarına, ben de öyle düşünüyorum.
Büyük ihtimalle yenileri yüklenmiştir.
E B A'daki sınav sonuçlarına basma ona tatlım.
Basmasın ama tatlım.
Bak bütün samimiyetiyle şu anda yanımızda ada da var diye basmasana tatlım diyor normalde. Rüzgar diye bir ses yükselirdi. Neyse videoyu bitir o zaman. Ben de gideyim bir dakika E B A sonuçlarına bakayım.
Arkadaşlar videomu
Arkadaşlar Rüya'nın E B A sonuçlarına beraber bakalım diyorsanız yorumlara yazın. Like'ınızı da atmayı unutmayın bize. Sen de video.
sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar ya da bu kadar rahat.
Oraya onunla basarsan düşebilirsin, basmam.
Ama arkadaşlar herkes bir sınıfı rahatlar.
Aferin.
Rahat.
İlkokulları alsın vallahi yemin ediyorum çiçek ya.